Aynen, bir tanesi 70'te, diğeri 350'de.
Uzak mı?
Yakın hafif. Gördün hit. 40'takine hit attım bir tane. Rushlıyorum.
Hadi bakalım kumar oynuyoruz.
Kaçıyorlar ha.
Üstüm full dolu. Ha gördüm evet.
Solda solda solda. Hit.
Yaklaş hadi boyla.
Bir hit. 2 hit. 3 hit. 4 hit.
Nasıl ölmez lan?
Buraya girdiler.
İçeride değil dışarıda koşuyor.
Diğeri burada. Diğeri dışarıda. Git bak.
Dışarıda solda değil herhalde. Nerede?
Burada burada.
O dolu.
Tamam lootla.
Ne bırakıp diyorum.
Buradaki kaçtı. Bir hit. Fucking idiot.
İçeride mi dışarıda mı?
Bu da lootlu gibi bir şey.
Şaka mı lan bu? Nasıl olur ya? Ha siktir. Ses kaydım bile kapalıydı, öyle dolaşıyordum etrafta. Abi benim acil buraya gelmem lazım. Acil benim buraya dönmem lazım. Oo. Şaka mısın ya? Dur abi, bu ev nerede? Leonç. Abi drop'u aldım. Giderken şuradaki şeyleri kırdım. Şuraya bir bakayım dedim. Efsane. Bu ev decaying mi yoksa biri patlatıp mı bıraktı? Patlatıp bıraksa orayı lootlardı. Ama hiçbir tane yapıda yapı çürümesi yok. Abi şaka gibi. Şaka gibi bedavadan AK bir sürü de component buldum. Efsane bir şey oldu şu an. <laughs> Hala şoktayım. Şunları acil eve bırakmam lazım benim. Valla bu evi kim böyle yaptı hala anlamış değilim. Ama kim yaptıysa da eline sağlık. Şöyle bir etrafa bakacağım. Ha dur, ben bunları görmemişim. Ev yapı çürümesinde ben içeriye baktım, yapı çürümesi gözükmüyordu. Al abi şunu hemen.
Çok güzel. Bedava. Aa siktir, ben bunu görmedim. 28 teknoloji çöpü mü? Şu taşları al abi. Bunu al. Sigorta çok gerek yoktu ama gerçi şu an bunlara da gerek yok. Kıyafetleri atabilirim. Ne yapalım? Önce şunu giyelim. Çuvala at. Başka ne çıkarabilirim buradan? Bir şey de çıkaramam. 35-30 giy abi bunu. Şu iki tane kafalı at. Eldiven zaten deriydi, doğru. Şimdi buradan neler alabilirim? Bunları bir kesin alayım. Ayakkabıyı giy abi. Çuvala at. Yağ olur. Yani şu an gereksizleri bir önce bırakmam lazım buraya. Yani gereksiz ne? Kıyafetler dursun. Başka bu chest'te ne vardı? Doğru doğru. Chest'te bunlar vardı. Bunları almam lazım. Benim garaj kapısı. İyi, garaj kapısı öğrenmeme gerek kalmadı. Başka ne bırakabilirim? Sen bir dur. Şöyle alsam. Güzel. Bundan biraz yiyeyim. Barutu şu an almaya da gerek yok. 17 tane. Burada ne vardı? Doğru. Burada da bir şey var. Bu arada raid oluyor. Ben bunları tekrar eve bırakmalıyım. Ah be abi, inşaat yetkisi olsa Workbench 3'ü de alırdım da inşaat yetkisi yok. Neyse, tekrar git gel yapmam lazım. Burada da bir şeyler var, bir dakika. Fırınlar dolu mu? Fırınlar da dolu. Çok dolu değil ama yine de dolu. Dur yeter, hatta üstüme alabilirim. Dur, tam yetmeyebilir. Aynen 28 tane kaldı. Vallahi abi çok iyi ya. Beleşe item. Beleşe deli gibi loot. Son kez bir git gel yapmam lazım. Başka bir şey kalmıyor ondan sonra. Bu benim evde doldu arkadaş buradan item götürünce ya.
Şuradan şöyle salladık mı? Dediğim gibi evde patlayıcı mermi olabilir. Kalan eğer varsa onları alıp raid'e devam edebilirim. Patlattım mı? O da patladı. Kaç canı kaldı? 62. Tamam, 3 tane.